Cumhuriyetle demokrasinin zaman zaman karıştırıldığını görüyorum. Demokrasi halkın kendisini yönetmesinin felsefi kaynağını açıklıyor. Egemenliğin halkta olduğunu, uygulanacak olan yasaların, yönetimin bizzat halk egemenliği tarafından oluşturulması gerektiğini vurguluyor demokrasi. Demos Yunanca halk demek, krat ise güç ve kuvvet demek. Yani halk kuvveti, halk gücü, halk egemenliği diyoruz biz buna. O esas olarak felsefi bir kavram. Fakat cumhuriyet ise demokrasiden hareketle bir devlet sisteminin, bir yönetim sisteminin nasıl olması gerektiğini belirler. Yani demokraside halk doğrudan seçime katılır, kendi temsilcilerini doğrudan seçer. Parlamentolara veya meclislere, kendi şuralara diyelim, İslami dönemde zaman zaman uygulandı bu, şuralara kendi seçimiyle katılır. Cumhuriyet ise halkın tayin ettiği yasalar ve rejim iskeletiyle onları hayata geçirme rejimidir diyelim. Yani Cumhuriyet bir yönetim şeklidir, bir devlet biçimidir. Demokrasi ise dediğim gibi bir halk iktidarının, egemenliğinin nerede olduğunu açıklayan bir kavramdır. Dolayısıyla bunların ikisi bir etle kemik gibi birbirinin içine geçmiştir diyebiliriz. Tarihte tabii ilk cumhuriyet dediğimizde işte Politeia diyoruz biz ona. Yunanca'dan gelir. Yine Platon'un kitaplarında var. Devlet adlı önemli bir eseri var. Yine Aristoteles'in var. Politeia diye muazzam bir kitabı var. Fakat onların devlet modelleri Cumhuriyet adı olmakla birlikte, yani Politeia olmakla birlikte gerçek anlamda bir halk egemenliğine dayanmıyordu. Özellikle Platon'un devlet modeli bir aristokrasiydi. Onun o devlet kitabında kendisinin tasarladığı, Ütopya'ya birazdan geleceğiz. Yani ütopik olarak tasarladığı insanlık böyle olursa muazzam bir yönetim olabilir ve böylece insanlık bütün dertlerinden kurtulabilir ve mutluluğa ve refaha gidebilir amacıyla yazmış olduğunu söylediği o eser aslında bir aristokratik bir bürokratik bir rejimdir. Yukarıda bilgelerin olduğu, onların malı mülkü yoktur. Onlar mal mülk edinemezler ve dolayısıyla miras yoluyla da bırakamazlar mallarını, mülklerini olmadığı için. Fakat onların altında ise devlet kademesinde yer almayan başka diyelim işte ordu var, işte köylüler var, köleler var. Zaten kölelerden bahsetmiyoruz. Demokrasi Yunan döneminde veya Roma döneminde ne cumhuriyette ne demokraside hiçbir şekilde iki kesimin, kadınların ve kölelerin söz sahibi olması mümkün değildir.